Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimiz bize güzel söz söylememizi emretmişti. Kavli meysur da bu güzel sözün kısımlarından bir tanesi. Nedir kavli meysur? Kavli meysur, gönül alan, teselli edici, kolaylaştırıcı söz demektir. Kime karşı kullanılır kavli meysur? Genelde zenginlerin, durumu iyi olanların, fakire, miskine, düşkün olanlara, mahrum bir takım imkanlardan yoksun olanlara karşı söylenilen sözdür kavli meysur. Özetle zenginin fakire söylemesi gereken sözdür kavli meysur. Gönül alıcı, onu rahatlatıcı, psikolojisini düzelten söz çeşididir kavli meysur. Kavli meysuru Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir kesiti anlatırsak ne olduğunu, nerede, hangi şartlarda söylenmesi gerektiğini daha iyi anlamış olacağız. Efendimiz çok cömertti. Sahabe-i kiram içerisinde özelde ashab-ı suffenin ama genel olarak fakir ve yoksulların ihtiyaçlarını giderirdi. Efendimiz mescide gidiş gelişlerinde sahabenin yoksulları onun yolunu gözetler, ihtiyacını, sıkıntısını kendisine arz ederlerdi. Efendimiz de elinde imkan olmadığı anlarda sahabe-i kiramla göz göze gelmemek için azami derecede dikkat gösterirdi. Ta ki onlara bir şey istediklerinde yok demesin. Bunu söylemeyi istemezdi Efendimiz. İşte bu olayla alakalı olarak İsra suresi 28. ayet nazil oldu. Ve Efendimiz'e şöyle hitap ediyordu ayet. Estaizu billah, bismillah. Ve imma tu'ridanna anhum ibtigâ'a rahmetin min rabbike tercuha. Rabbinden beklediğin bir rızık olduğu durumlarda hani sen sahabe ile konuşmuyorsun, onlardan yüz çeviriyorsun ya, önüne bakarak gidiyorsun. Bu durumlarda böyle yapma dedi Efendimiz'e. فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا. O ihtiyaç sahiplerine kavli meysur söyle, gönül alıcı, onları rahatlatıcı, efendim Allah işini rast getirsin, yardımcı olmaya çalışacağım, İşin mutlaka olacak, üzülme, canını sıkma şeklindeki ifadeler hep kavli meysurdur. Bunları kullan dedi Efendimiz'e. Onun şahsında dolayısıyla kardeşlerim bizler de zengin olanlar, durumu iyi olan kardeşlerimiz, bizler de yoksul, fakir, düşkünlere aynı şekilde kavli meysuru kullanacağız. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Birinci olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Zenginlerin malında fakirin ve yoksulun hakkı vardır. Zariyat suresi 19. Ve fi emvalihim hakkun lis-saili vel mahrum. Onların mallarında isteyen için, yoksun olanlar için hak vardır. Bunu bileceğiz birinci olarak. Dolayısıyla fakir ve yoksula çıkışmayacağız. Onları azarlamayacağız. Çünkü Duha suresi 10. ayeti kerimede ve emmessaile felâ tenhar diyor. Senden isteyene gelince sakın ha onu azarlama. Onu efendim kötü söz söyleme ona karşı. Bu bize yapılan bir uyarı. Demek ki kardeşlerim imkanımız yok, sadaka veremiyoruz. Evet cömertiz ama o gün bugün imkanımız yok. O gün de sadaka sevabı almak istemez misin? Param yok, imkanım yok. Tabii ki alabilirsin. Nasıl alacaksın? Efendimiz ne diyor? Vel kelimetut tayyibetu sadakatun buyurmuş. Hoş söz sadakadır diyor. İşte zengin kardeşim, işte imkanı olup da bugün imkanı olmayan kardeşim, fakire, yoksula hoş söz söyle. Kavli meysur söyle ki sadaka sevabı alasın. Peki bazen şu yanlışı da yapmıyor muyuz? Fakir ve yoksulun ihtiyacını gideriyoruz. Gelmesi hoşumuza gitmiyor fakirin kapımıza. Çünkü kimse fakiri sevmez. Fakiri gördüğümüz zaman yönümüzü çeviririz. Kimse yoksulun sofrasına oturmaz. Onlarla aynı mecliste olmaz. İnsan fıtratı bu. Fıtratımız bunu gerektiriyor. Hep konumu iyi olanlarla, maddi durumu iyi olanlarla bir arada olmak, onların sofrasına oturmak, onları sofralarımıza oturtmak isteriz. Hep fakiri, yoksulu gördüğümüzde yanımızı, yüzümüzü çeviririz. Kapımıza geldi, evet bizden istedi, ihtiyacını bize ifade etti. Biz de ona sadakamızı verdik, peşinden de onu incittik. Bir daha gelme, hep böyle yapıyorsun, bir iş bulsaydın da vesaire vesaire. Aklımıza gelen her türlü incitici sözden birini kullandık. Ne oldu biliyor musunuz kardeşlerim? Rabbimiz bizi Bakara 263. ayette şöyle uyarıyor. Senin bu yaptığın diyor, adamın ihtiyacını gördün, sadakayı verdin, peşinden de başına kalktın, ona eziyet ettin.
Bunu yapmasaydın da diyor, ona güzel söz, hoş söz söyleseydin, o senin yapacağın güzel davranış, hoş, güzel söz söylemen peşinden eziyet gelen sadakadan daha hayırlı, daha güzeldir diyor. Evet, ayet bunu söylüyor. Bakara 263'te kavlun ma'rufun, güzel söz diyor, hoş söz, hayrun min sadakatin yetba'uha eza. Peşinden sözlü incitme gelen bir sadakadan diyor daha hayırlıdır. Demek ki Kur'ani bir kavram olan kavli meysur, kolaylaştırıcı söz, gönül alıcı sözü artık gündemimize alacağız kardeşlerim. Fakir ve yoksula incitici, kalp kırıcı sözler asla söylemeyeceğiz. Kavli meysur zenginle fakir arasındaki ilişkiyi düzenler, birlikteliği, kaynaşmayı sağlar. Telefonla fakir ve yoksullar bizi aradığında mutlaka onlara cevap verelim. Efendim, cevap vermemezlik yapmayalım. Bize mesaj attıklarında mutlaka dönelim. Aman bu da nereden aradı şimdi deyip de efendim böyle kendi kendimize hayıflanmayalım. Bu arada STK'lar, efendim yardım kuruluşlarına düşen bir görevi de hatırlatmış olayım. Kendilerini arayan fakir ve yoksullar veya kendilerine mesaj bırakan ihtiyaç sahipleriyle mutlaka ilgilenilmeli. Onlara mutlaka cevap verilmeli, mutlaka onlara dönülmeli. Ama onlar da, yardım kuruluşları da şu gerekçeyi öne sürüyorlar. O kadar çok aranıyoruz ki ihtiyacı olan da olmayan da, fakir olan da zengin olan da bizi arıyor diyorlar. Kardeşlerim, imkanımız varsa sadakaya, zekata, bu tür yardımlara tenezzül etmeyelim. Yani Allah bize zaten imkan ve fırsat vermiş. Bunlara tenezzül ederek fakir ve yoksulun hakkını gölgelemiş oluyoruz. Bunu yapmamaya gayret edelim. Evet, dinimiz İslam'ın yüceliği, her alanda sözünün olduğunu gördük. Her alanda güzel söz söyleyin diyor dinimiz. Ne kadar güzel. Anne babaya kavli kerim söyleyin dedi. Eşinize, ailenize, çocuklarınıza, akrabalarınıza, akrabalarınızdan olan yetimlere kavli maruf söyleyin. Erkekler kadınlara, kadınlar erkeklere yerinde uygun yine kavli maruf söyleyin. Yoksula, fakire, düşküne kavli meysur söyleyin. Diğer sözler de biz daha sonraki derslerimizde gelecek inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.